Erdoğan'ın kurbanları çok. Birincisi Türk halkının kendisi. İkincisi Suriye, Irak ve Libyalılar. Üçüncüsü İslam dini. Dördüncüsü bölgedeki barış ve güvenlik. İşte rakamlarla kanıtlar. iki bin on altı darbesiyle Erdoğan, balyoz gibi Türk halkının kafasına inme fırsatı buldu. Resmi kaynaklara göre Aralık iki bin on sekiz tarihinde tutuklanan kişi sayısı iki yüz altmış dört binden fazla. Generaller, subaylar, akademisyenler, parti başkanları ardı ardına tutuklandı. Erdoğan'ın çıkardığı kararnamelerle yüz yirmi beş bin kamu çalışanı işten çıkarıldı. Üniversitelerden altı bin akademisyen. Erdoğan rejimi üç bin kurum ve kuruluşu kapattı. iki yüz dördü medya kuruluşu, elli üç gazete, otuz yedi radyo kanalı, otuz dört televizyon kanalı, yirmi dokuz yayın evi, yirmi dergi, altı haber ajansı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, iktidarın iki yüz otuz dört bin dört yüz on dokuz pasaportu iptal ettiğini, seksen bin pasaport sahibine kısıtlama getirdiğini açıkladı. Türk halkının çilesi tutuklama, hapis ve işkenceyle bitmedi. Bir taraftan Erdoğan ve ailesinin yolsuzlukları, diğer taraftan A K P'nin iktidardaki başarısızlığı, Türk halkının kendini yoksulluğun içinde bulmasına sebep oldu. Türk lirası dolar karşısında değer kaybederek üç nokta beşten yedi nokta yetmiş seviyelerine düştü. Libya Bankası'nı soymalarına rağmen Merkez Bankası'ndaki yabancı döviz rezervi kırk beş milyar dolara düştü. Oysa bu miktar Erdoğan'ın iktidara geçtiği ilk dönemlerde yüz on beş milyar dolardı. iki bin yirmi yılında ticaret açığı yüzde altmış dokuz nokta beş oranına yükseldi. otuz üç milyar dolar ticaret açığıyla birlikte ihracat da gerilemeye devam etti. Böylece Türk halkı Erdoğan'ın ilk kurbanı olmuş oldu. Erdoğan'ın ikinci kurbanı Suriye ve Irak. Zira dünyanın dört bir yanından gelen binlerce azılı teröriste ülkesinin kapılarını açmamış olsaydı Suriye ve Irak harap olmayacaktı. Ülkelerinden kaçan bu teröristleri Türk istihbaratı istediği gibi çatışma bölgelerine dağıttı. İhvancı A K P ile aynı fikir ve ideolojiyi paylaşan IŞİD ve Nusra terör örgütlerinin yenilgileri kesinleşince Erdoğan buradaki militanlarını ulusal orduya karşı savaşmak üzere Libya'ya gönderdi ve barış umuduyla yaşayan Libyalıları savaşın içine sürükledi. İslam dini Erdoğan'ın en büyük kurbanlarından. Afganistan ve Irak'ta aşırı gruplar güç kaybedip zayıflayınca ve tüm dünya tam da El-Kaide örgütünün ölümünü kutlarken Erdoğan terörü yeniden canlandırdı. Teröre hayatta kalması için uygun ortamlar oluşturdu.
Terörle Suriye ve Irak'ta petrol ticareti yaptı ve onlara finans sağladı. Teröre hava savunma silahları, İHA gibi nitelikli silah kaçırdı, halklara karşı katliamların yapılmasına zemin hazırladı. Gazeteciler ve ılımlı din adamlarının öldürülmesini sağladı. Türk istihbaratı gözetiminde terör, Afrika Boynuzu, Mali, Çad ve Nijer'e kadar uzandı. Oysa radikal İhvan örgütü ve Erdoğan'ın sınırsız desteği olmasaydı bunlar olmayacaktı. Erdoğan emellerinin bir diğer kurbanı Doğu Akdeniz'deki barış ve istikrar. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana savaş görmeyen Akdeniz suları, Erdoğan ve Serrac arasında imzalanan Libya Deniz Sınırı Anlaşması'yla yeniden ısınmaya ve hareketlenmeye başladı. Yasa dışı anlaşmayla Erdoğan, Yunan ve Kıbrıs haklarını çiğneyerek petrol, doğalgaz gibi kaynaklarını gasp ediyor. Bu da iki ülkenin kabul etmeyeceği bir durum. Akdeniz'in suları tehditkar açıklamalarla Yunan, Fransa, hatta Amerika'nın savaş gemileriyle yeniden kızıştı. Peki Erdoğan vazgeçecek mi? Hitler olsaydı Erdoğan'a tarih akışına, coğrafyaya karşı koymamasını ve hukuka saygı göstermesini tavsiye ederdi. Er ya da geç gasp edenin kaçınılmaz akıbetiyle ilgili uyarıda bulunurdu. Peki halka, dine, komşuya ve insanlığa çökenin akıbetine ne demeli?